Herkese selamlar arkadaşlar. Ben InFactouS. Yepyeni bir LoL videosu ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi Kaisa'mızı aldık. Yanımızda Lulu var. Öncelikle Duru'ya hoş geldin diyelim.
Selam.
Duru hoş geldin.
Hoş buldum.
Nami piki yapıştırdın. Bu sefer dedin ki ben zaten Lulu'yla hani daha demin oynadık ama pek bir şey çıkaramadık. Nami alayım dedin ha.
Hı hı.
Nami piki de güzel bu arada arkadaşlar. Özellikle Kaisa Nami. Ama bizim şey Malphite niye afık? Ha geldi, tamam geldi. Vallahi senin şey güçlendirme verdi mi? Bir de yavaşlatma veriyor ya. Şimdi biz Kaisa'nın kalkan şey
Evet evet. Bir de şey büyü hasarı vermesini sağlıyor fazla. O da güzel.
evet. Ama şöyle bir şey var. Eğer Lulu atıyorum kalkan bastığı anda Kog'Maw'a tamamen geri çekilmemiz lazım. Yani kalkanın bitmesini lazım, bitmesini beklememiz lazım.
Hı hı.
Yoksa hiçbir türlü alamayız.
İlk Q başlamış bu arada. Kötü bir seçim.
Tamam. Erken iki olabilir miyiz? Onu bakıyorum. Olduk olduk.
Olduk.
Üzerlerine kalkan açtı mı? Yok, kalkan açmadı. Üzerlerine gidebilirim. Yakalayabilirsem gidiyorum. Alabiliriz, alabiliriz.
Kaçtı.
Vur bir tane daha. Yok.
Tamam.
Yetişemeyeceğim. Lulu bana vuruyor. Lulu bana vuruyor. Vurmaya devam et. Vurmaya devam et.
Tamam.
Pasifini öleceğim.
Aldık. Kaç kaç.
Tam kaçtım. Çok güzel. 2'de 2 sen aldın ama olsun.
<laughs>
Çok iyi, çok iyi.
Olsun.
Orada şey E başlamaması büyük bu hata.
Evet ya. Sup bilmiyor zaten hani şey pireler. Baktım. Kong mevlül yapmak için almışlar.
Bir base mi atsak? Temizinden bir base atabiliriz ya. Ne alabilirim onu düşünüyorum.
Ben alabilirim. Şunu hemen.
Tamam, bir bot aldım, bir saldırı hızı aldım, bir de pot aldım.
Ben şundan iki tane alayım. Kırarlarsa yenisini koyarız. Takım güzel gidiyor.
Zaten 2'de 2 aldım, para bol diyorsun yani.
<laughs> Yeni AD carry benim artık. Bak kafamda gol bile var. Bana fokus atacaklar yani.
İyi iyi güzel.
<laughs>
Bakalım 14 CS var Kog'Maw'ın.
Ben 3 olayım bunları keseriz bu arada.
Halen S yok bu arada.
Evet evet.
3 olmadılar. Bak 3 olmadılar, girebiliriz.
W'su falan var.
Ben hafiften şöyle bir deniyorum. Yaklaşıyorlar mı? Güzel hasar. O tutsaydı devam ederdim.
Böyle bir Q denesek ah be.
Yok.
O yana doğru dodge'lar sandım da biraz.
Tamam, kalkanını kullandılar. Var mı şey? Yavaşlatma.
Var var. Bütün hepsi var.
Gidiyorum ama yok, yaklaşmıyor. Kalkan var, kalkan var. Dikkat et. Parçalar şu an.
Vurdum ama.
Bayağı hasar yedin.
Yok, sıkıntı değil ya.
O E'sini beklememiz lazım.
Potum var.
Graves'e gidiyorlar. Oğlum dayan, dayan, dayan oğlum, dayan.
Geldim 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 geldim.
W kullandım, vur bir tane.
O kesti. Hadi.
Hadi asist gelecek.
Hadi. Ah.
Abi vursana kaset. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Hah.
Çıkışı yok onun.
Koşun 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 koşun.
Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Koşuyorum, yetişemiyorum.
<laughs>
<laughs> Ama W'yi kullandım ha. Öyle hani o hasara ihtiyacı vardı. Yoksa ölüyordu.
Ay. Bak kıyamam, ölüyordu ya. İçim acıdı biliyor musun öyle şey?
<laughs> Ben çok iyi W kullandım bence.
Helal. Güzeldi de W.
Evet evet. Yani o hasara ihtiyacı vardı.
<laughs>
Var mı kalkan?
Hadi.
Ben bunu yetişirim. Öldü bu, öldü, öldü.
Aha.
Öldü. Çıkışı yok, çıkışı yok.
Yaşamaz, yaşamaz. Kişi varmış herhalde. Yok yok mu?
Abi çok az. Yetişemedi. <laughs>
<laughs>
Keşke W'yi bekletseydim ya. Tutturamam diye orada dar alanda ya, ondan ben hızlıca atayım dedim. Şimdi dar alanlarda bu W'yu falan tutturmak kolay oluyor.
Hemen puşlatalım neyine.
Aynen. Lulu zaten geç gelecek.
Ah, tutmadı be.
Bence canım manım full base atmayalım.
W.
Bir 1300 de çıkartmaya bakayım ben.
Tamam. Hemen bir barikat alalım.
Bir barikat alırsak güzel olur.
Gelenektir.
Tamam, güzel.
Aldık.
Bir tık geri yapıp. Şu an 1000 gold'um var Duru. 300 gold daha beklememiz lazım.
Tamam. Ben gideyim ejderi wardlayayım.
Tamam.
Bekle burada.
Bekliyorum ben.
Şunu da yiyeyim, manam yok. Tamamdır. Ne gidecek ki acaba Lulu? Kadeh giderse çok şanslıyız biliyor musun bu ardanlık yerine. Pek bir işe yaramayacak çünkü.
Vallahi bilmiyorum kadeh giderse ne olur.
Ne yapıyor?
Tamam, kalkanını kendisi kullandı. Hafiften öne atılırsa
Evet. Dürteceğimi falan sandı herhalde. Şöyle gideyim de dürteyim azıcık.
kalkanını kendi kullanıyor. Ya bu Lulu bilmiyor.
Evet.
Bu Lulu bilmiyor. Gel gel, kalkanı ver bana.
Bilmiyor zaten.
Ver bana. Ver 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 ver. Sen güçlendirmeyi ver bana, bunu alacağız. Ah W'yu ne kadar kötü attım ya.
Alamadım. Ay ay ölmesek.
Abi W'yu çok kötü kullandım ben. Nazar değdi biliyor musun?
<laughs> Spellerimiz yoktu ya. Biraz. Flash'ımız falan. Ben bu Lulu'yu keserim ama kendine kalkan kullanması lazım.
Bu arada ona ejderi vermeyebilirsiniz. Graves'a sen koş.
Koşuyorum.
Koş koş koş, yetişirsin ona. Bu arada Graves'ı koşarken bir yandan da fark ettim. Şeyi çıkartacaksın aradan ha.
<laughs> Evet.
<laughs> Fark ettirmiyorsa.
Yaklaştı. <laughs>
O çok iyi çok iyi. İkinci ejder de bizde.
Gel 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 gel. Bak lülü lülü.
Yetişeceğim yetişeceğim yetişeceğim.
Helal.
Yetişeceğim. Buna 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 buna.
Yetiştik yetiştik. Tamam.
Yavaşlatma falan. Abi flash attı ya. Tamam. Asist geldi.
Hayır.
Öldü.
Tamam, kuleye öldük.
<laughs> Tamam, kuleye öldüm, kuleye öldüm.
Kuleye öldük.
Abi şu minyona yetişeyim. Gel bana. Tamam. Büyüyü alabildim.
Nasıl bir lane'dir bu ya? Neyse. Çok aksiyonlu geçiyor. Ben sana bu arada kasıyorum direkt.
Tamam, şu an sen benden daha güçlüsün, öyle söyleyeyim.
<laughs>
Şu an daha fazla hasar verirsin gerçekten.
Yo, bence çok vermem ya.
Bakayım. AP item almışsın. Vurursun ya ağızlarına.
<laughs> Değil mi, Lulu'yu tek başıma keseceğim.
Bu Lulu tek mi? Yok.
Neyse.
Tek değil. Tek olsa ben buna ultiyle girerdim de.
Tek değil, bir şey bekliyor sanki ama
Bekliyor bekliyor.
fark etmedik diyelim.
Ya biz bunları alabiliriz aslında ama suya hapis tutması lazım.
Alırız alırız. Hı.
Tutturabilir misin?
Tutturamadım yine. Ya çok geri kalıyorlar ya, içlerine girip Q atmak zorunda kaldığım için.
O zaman ben şu minyonları resetlettirim, gelsinler.
Hı. Çok çekingen atıyorum Q'da.
Tuttu ama oraya da girilmez ki.
Yani.
Abi kaçamıyorum.
Koş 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 koş.
Tamam. Şimdi bir şeyler yapabiliriz.
Ben de
Şeye kaç saniye var yavaşlatmaya?
geldi.
Geldi mi? Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ultim var. Direkt gir.
E yok. Var mı ulti? Lulu'ya, Lulu'ya. Abi bu. Tamam, aldık bunu.
Oğlum.
Aldık. Tamam.
<laughs>
Bunu da kule altı yapabiliriz bu arada. Kule altı yapabiliriz. Flash'ım var.
Ya bence benim manam önemli.
Ama yok. Minyonları temizledi.
Sana şey vereyim mi? Peel vereyim mi? Kule yapmayacaksak.
Tamam.
Al.
Kaç saniye var o peel'a?
Geldi be. 5 saniyesi var.
Geldi mi? Lulu büyük ihtimal şurada falandır. Hemen alabilir miyiz diye ama base atmış. Bir plate alalım çıkalım o zaman. Tamam, güzel. Temiz gold'um var şu an.
Ya böyle counterlıyor işte Nami. Pek bir şey yaptırmıyor ya.
Bir de hani Lulu bilmiyor ya.
Hı.
Yani açıkçası senin gibi oynamıyor Lulu'yu.
Bozma.
Daha demin sen Lulu'yu güzel oynuyordun. Hakkını veriyordun yani.
Ya şey, o önceki pireler yani. Bir şey demiştir. Kovmayı Lülü alalım bota.
O da tamam demiştir, almıştır da Lulu'da Q başlanmıyor.
Ben bir kontrol totemi aldım.
Yani W başlarsın tamam da. Kog'Maw için. Q başlamış. O biraz sıkıntı oldu onlar için.
2 level'da da şey başlamış. W'ye vermiş. Orada da bir hata yaptı.
Orada işte panik yaptı büyük ihtimal. Kog'Maw şey dedi W ver diye. O da W açtı direkt. Büyük ihtimal öyle bir şeyler oldu. Çok farm var.
Kalkan var, kalkan var. Tuttu ama gidebilir miyiz? Gideriz, gideriz. Kaç saniye var? Parçalıyor.
Ultisi var, ultisi var, ultisi var.
Vurman lazım. Ben flash'la çıkıyorum.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Her şeyin elini attırdık. Dur sana yıl atacağım.
Tamam, ben biraz canı toparlamam lazım. Erik falan bulabilir miyiz? Gel benimle bir. Erik bulayım derken Hecarim çıkmasın şimdi.
Değil mi?
<laughs> Gel gel. Hecarim orada.
Bak geliyor ki Hecarim.
Yok. Hecarim'in canı ne durumda?
Erikleri yemiş.
Hecarim'e koşabilirim bu arada. Kaça... Gelecek mi buraya?
Kaçar.
Bekle bekle bekle.
Oy.
Tamam, öldürmedim öldürmedim.
<laughs>
<laughs> Ultimi de bekletiyorum. Çünkü şeye kullanmam lazım Kog'Maw'a. Senin mana az, sen canı toparlaman lazım. Bir anda tek yiyebilirsin.
Aa benim redim var, redim var. Sıkıntı yok, toparlarım.
Ha, red'im var aynen.
Biz geldik, selam.
Kalkanı var. Dikkat et, dikkat et. Kalkanı bitmesi lazım. Bitti kalkanı, şimdi girebilirsin. Şimdi girebilirsin.
Ya.
Yok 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 yok. Çok çok vuruyor.
Ah be.
Çok vuruyor.
Manam yok, o yüzden biraz safe oynuyorum. Şöyle sana şunu aldırtalım.
Kog'Maw'ın hasarını yedim mi fikrim değişiyor bir an. <laughs>
<laughs>
Oğlum Kog'Maw da vuruyor ya. Ne item'ı var?
İyi vuruyor. Ay.
Aa, kaçmamız lazım.
Ona vurdum.
Tamam tamam, bunu alabiliriz alabiliriz.
Gene bana kal.
Güçlendirme var mı?
Yok.
Yetişeceğim yetişeceğim yetişeceğim.
Geliyor geliyor, 55 manam olacak. Koş.
Tamam. Dikkat et, sen ölme sen ölme.
Ama kayıtlıya kayıtlıya keser belki. Ben ölmem de seni bilmem. Kes şunu.
Tamam ben çıkarım ben çıkarım. Sen çık sen.
Manam yok.
Manam mı yok?
Kaç kaç.
Tamam ölmedim ölmedim.
Ah.
Hecarim geliyor, çık. Sen tamam sen feda ettin sen feda ettin Allah razı olsun.
Kaç. Ben kaç. <laughs>
Yani ya sana göz dikecekti ya bana.
Ya bak sen kaç sen.
Hani ikimizi de belki alabilirdi ama bana yetişemezdi ya.
Benim üstümde daha çok gold var. Beni alır.
Evet.
4 kilim var. Ne alsak, hangi botu alsak? Şunu alacağım.
Tamam ben de fırtına biçen bitti.
Ben de kaleyi bitireceğim. Oğlum bu kadar aksiyonlu bot oynamadım hayatımda. Şuna bak.
Evet ama 6 asist var bende de ya. Biraz fazla.
Ben de 5. <laughs> Ya sen şey oluyor ya. Ben korkudan son vuruş atıyorum. Çalıyorum.
Gel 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 gel. Bu ama ya niye atladın ki oraya?
Aha.
Bu arada şeye gidebiliriz de. Hecarim'e ya Kassadin koşsaydı sıkışmıştı o bu arada.
Ya yakalayamadık boşver.
Tamam, şuraya bir totem atıyorum.
Şunlara bence giderek gideriz ya. Ultin var mı yok?
Ultim yok, ultim yok.
Tellerimiz de yok.
Yani Graves'ın gelmesi lazım, alamayız çünkü. Şu an gelmesi lazım.
Görüyor musun?
Gel, gel gelsin, gelsin yetişiriz. Tamam, Lulu kendini feda etti, güzel.
Ah be.
Birisi sıçra attı, sen mi attın?
Yok. Kog'Maw de attı, ben de attım. Ya ultimden kaçması için flash atması lazım.
Tamam. Kuleyi zorlarız. Kule altı bile ne yaparız base atmamışsa. Çok rahat bu arada kule altı. Yok, base atmış.
Atar base.
O zaman Free'den kuleyi vermiş oldular bize.
<laughs>
Şimdi Hecarim'i görmemiz lazım.
Aa atmamış. Bak atmamış şurada.
Atmamış mı? Tamam. Şuraya bir totem atmam lazım. Hecarim'i görsek iyi olacak. Dikkat et.
Ya abi onu görsek de yani koşa koşa geldiği için biraz sıkıntı.
Ya koşa koşa gelir de bu tapta devam edebiliriz.
Bir de menzili de çok. Aa tam solladı solladı.
Devam ediyorum, devam ediyorum.
Evet. Yok et.
Tamam, tek yedi, tek yedi, tek yedi. Buna çok rahat kule altı, bekle biraz, bekle. Şeyin yavaşlatman var mı?
Var.
Tamam, bekle biraz.
Bunun bekleme süresi çok az bu arada.
Tamam, yavaşlatmayı şimdi ver bana, ver bana. Tamam, sen geri çekil, sen geri çekil. Çok rahat.
Tamam.
Temiz temiz, çok temiz. Redleri var, redleri var. Hemen hemen alalım bunu.
Hemen alalım netlerini de şöyle her şeyi arak.
Red'e bayılırım.
<laughs> Ben de Blue'ya bayılırım da supum diye kimse sanmaz. Genelde.
FF verdiler.
Ah geldi.
Easy maç oldu ya. Güzel. Güzel, eline sağlık, güzel oynadın Duru.
Senin de.
Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Kısa bir maç oldu. Yani daha uzun sürmesini isterdim ama biraz yok ettik gibi oldu. Umarım memnun kalmışsınızdır. Eğer videoyu beğendiyseniz like atarsınız ve kanala abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Başka şampiyonların videosu gelecek. Aynı zamanda çekilişimiz var. Son 2 gün kaldı. Yani 1 Ekim'de açıklayacağız. Çekilişe de bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.